Geldim geldim. Buyur kızım, kime baktın?
Burası Doktor Nusret'in evi değil mi?
Evet.
Doktorun eski bir tanıdığıyım. Başsağlığı için uğramıştım da.
Gel kızım içeri buyur gel. Başsağlığına gelmişsin, iyi etmişsin de doktorun kimi kimsesi yok ki.
Siz nesi oluyorsunuz?
Ben komşusuyum, garibin elbiselerini fukaraya dağıtacağım. Onları topluyorum. Beş dakika sonra gelsen beni de bulamazdın. Üst katta ayakkabılar var, onları alayım geleyim, birlikte çıkarız.
Hı, ben biraz geç kaldım da.
Peki kızım, sen bilirsin.
Kusura bakmazsanız ben çıkıyorum. Tekrar başınız sağ olsun.
Dostlar sağ olsun. Çık kızım, sen çık.
Bir ateş sarar, acı dolar yürekler, yine koşar hasretlere ümitler, sana hüzün sevgilerden armağan. Bir güneş batar, yok olur tüm sevdalar, yine rüzgar karanlık yamaçlarda, sana hasret gözyaşıyla armağan.
Ölmeyi bekler tüm kelebekler, aşka ihanet, ateşten hançer. Ölmeyi bekler tüm kelebekler, aşka ihanet, ateşten hançer. Bir yanık koza olur tüm yürekler, yanar durur kor gibi beklerler bize ölüm sevgilerden armağan. Bir yanık koza olur tüm yürekler, yanar durur kor gibi beklerler bize ölüm sevgilerden armağan. Bir ateş sarar, acı dolar yürekler, yine koşar hasretlere ümitler sana.